Dördüncü suali, mezheplerden bahseder misiniz? Niçin oluşmuştur? Diyor kardeşimiz. Mezhepler birbirinden habersiz grupların kurdukları ekoller sebebiyle oluşmuştur. Mezhebin oluşmasının arkasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinin her olayı karşılayamaması olmuştur, sebep olmuştur. Onların vücut bulmasına sebep olmuştur, oluşmasında meteldar olmuştur. Olaylar yaşanır ve bu olayları nasıl değerlendireceklerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden birer birer bulmaya çalışırlar. Ayrı ayrı ekollerde bulunan insanlar, Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafii müesseseleri ayrı zaman parçalarında, dünyanın ayrı yerlerinde yaşamış olan uzmanlar, bunlar din uzmanları ve de o olaya tam uygun bir hadis bulunamıyor. Ama iki tane yakın hadis var, dört tane yakın hadis var. Her birisi o hadislerden bir tanesini diğerlerinden haberi olmaksızın o olayın karşıtı olarak, uygun olan davranış biçimi olarak onu alıyor. Bu mezheplerin oluşması aynı mahiyetteki olayların tam karşılığının hadislerde bulunamaması sebebiyle tahakkuk etmiştir. Birbirinden habersiz olan gruplar belli bir hadisi kabul etmişlerdir. Bir başka grup başka bir hadisi kabul etmiştir. İkisi de o olayın tam kendisi değildir ama yakın muhtevasını ifade eder. Bu sebeple mezhep farklılıkları doğmuştur. Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafii mezheplerinin bütün muhtevası sahih olarak kabul edilir. Ve onun dışında başka mezhep varsa o mezhepler sahih kabul edilmez. Mezheplerin oluşmasının arkasında sadece birbirinden farklı yerlerde kurulan ekollerin din öğretisinin birbirinden farklı sonuçları yer alır.